Işığı kapar mısın? Uyumayacak mısın sen? Ben trip mi yiyorum şu anda? Ha? Yani bir hak, hoşgörüsünü hak ettim birazcık Canfeza ya. Şu son bir haftada yaptıklarını saymamı ister misin?
Hayır. Tekrara lüzum yok Mahir. Biliyorum ben yaptım zaten hepsini.
E işte sen ne yaptığının farkındasın. Sana takip isteği attım.
Gördüm.
Niye?
Mahir. Sen söylediklerinde haklıydın. Ben sürekli senin başına bela açıyorum. Ama duracağım, merak etme. Babamın suçuyla, günahıyla böyle bir kenarda duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne? Bana bana bakar mısın bir? Niye böyle bir şey söylüyorsun şu anda? Ben babanın günahlarını sana yükleyen biri miyim? Böyle mi davranıyorum ben sana?
Mahir, her öfkelendiğinde bana kim olduğumu hatırlatıyorsun. Canfeza Kilimci diyorsun bana.
Bak Canfeza, sen birkaç gündür böyle garip garip konuşuyorsun. Ne oluyor? Dün de buna benzer bir şey söyledin. Ne o? Ee, meydan okumak için evlendim ben de gibi bir şey falan. Böyle mi düşünüyorsun ben? Bunları mı düşündürüyorum sana?
Niye düşünmeyeyim Mahir? Sen bunun şartlı bir evlilik olduğunu söyledin. Babamdan intikam almak için evlendiğini söyledin. Ben o zaman buna inanmamıştım. Öfkeden öyle söylediğini düşünmüştüm ama galiba gerçeği söylüyormuşsun.
Sen ne diyorsun Canfeza ya?
Belki de babama yakın olmak istedin, düşmanına. Onun damadı oldun.
Sen benim sevgimden şüphe mi ediyorsun şu an? Bir şey söyleyeceğim sana bak. Her şeyden şüphe et. Tamam mı? Edelim, konuşalım. Ama sevgimden şüphe ettirmem, haberin olsun ha.
Mahir, bu gerçek bir evlilik değil. Biliyorum babamı hapse atınca bu evlilik bitecek.
Ne?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim Duasını.